Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Evet değerli arkadaşlar, hoş geldiniz partimize. Ee, otuz bir Mart yerel seçimleri için belli bir süreçten geçtik ve aday adayı arkadaşlarımızın e, partimiz için çalışmalarının neticesinde genel merkezimiz e, cumartesi günü e, belediye başkan adayımızı açıkladı. E, bu açıklamanın ardından e, Ali Kaya başkanımız, başkan adayımız e, belirlendi. E, şimdi de partimize bu konuyla ilgili ziyarete Sayın Nihat Cebeci geldi. Nihat Cebeci'miz e, partinin e, ilk kurucu ilçe başkanlarından, ilk kurucularından. Kendisi e, partiye ve e, teşkilatın çalışmalarına destek için burada. Başkanım buyurun.
Teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, otuz bir Mart yerel seçimlerinin e, özelde Safranbolu'muza, genelde e, canımızı bile feda edeceğimiz Türkiye'mize hayırlı ve uğurlu olmasını e, temenni ediyorum. Bir yarış sürecine girdik. Bu e, yarış sürecini, hizmet yarışı sürecini e, güzel bir şekilde e, organize eden, en başta e, mensubu olduğumuz partinin aday olduğumuz e, ilçemizdeki, Dünya Miras Kentimizdeki ilçe başkanımıza e, tarafsız, ön yargısız davranışlarından ne zaman bir ihtiyacımız olda, olsa cevabını bulduğumuz e, Mehmet Sarı kardeşimize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, mensubu olmakla ve kurucusu olmakla her zaman için gurur duyduğum Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Safranbolu Teşkilatı'na e, bugün bir ziyarette bulunduk. E, bir e, hizmet yarışı e, gerçi. on iki tane aday adayı kardeşimiz vardı. Burada bu adaylar içerisinde Ali Kaya kardeşimize nasip oldu. Artık bu süreçten sonra e, biz de bize düşen, e, biz özelde Safranbolu'muzu e, en yüksek oyla, e, biliyorsunuz ki benim e, basında beyanatım vardı yüzde yetmiş beş, yine aynı heyecanla o oyu almanın, hatta daha da ileri almanın gayreti içerisinde Ali Kaya kardeşimize, daha doğrusu partimize e, destek olacağız.
İnşallah.
E, tabii biz e, partinin ilk kurucusu, yani yedi kişiden bir tanesi. Şu anda hayatta kalan Safranbolu Teşkilatı dört taneden bir tanesi olduk. Artık partinin bir büyüğü olduk. Biz her zaman bize yakışanı yaptık. Bugün de bugünden sonra da yine bize yakışanı yapacağız. Ee, ne ilçe başkanımız, ne adayımız, ne biz yalnız değiliz. Biz, biz olarak inşallah e, bu seçimlerde gerekli başarıyı e, Göstereceğiz. İnşallah. Ne zaman Sayın İlçe Başkanımız ve adayımız bize ihtiyaç duyduğu anda, hatta ihtiyaç duymasına da gerek kalmayacak, ne zaman kafasını kaldırdığı anda bizleri karşısında yanında göre, e, göreceklerdir. Safranbolu'muz dünya miras kenti. Bu şehirde hata yapma lüksümüz asla yok. Dolayısıyla e, biz de bu deneyimimizi sanki kendimiz belediye başkanıymış gibi e, sevgili kardeşimizle beraber, ilçe başkanımızla beraber, il başkanlığımızla beraber, vekillerimizle beraber bu güzel dünya miras kentine, kentinde hata yapmamak için ne gerekiyorsa elimizden geleni fazlasıyla yapacağız. Bu, e, benim görüşlerim e, bu, doğ- bu doğrultuda. <coughs> Zaten e, Safranbolu ile alakalı on iki tane aday, aday arkadaşımızın çok güzel projeleri vardı. Bizlerin de var. Bunları inşallah hep beraber har- harmanlayıp e, güzel bir şekilde Safranbolu halkımızın hizmetine sunacağız. E, otuz bir Mart seçimlerinde inşallah yine kazanan AK Parti olacaktır. E, bu sefer farkımız şu olacak. Daha fazla biz diyeceğiz, daha fazla beraber olacağımız kanaatindeyim. E, ben seçimlerimizin özellikle Safranbolu'muza, genelde ülkemize e, hayırlar getirmesini e, temenni ediyorum. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza en yüksek oyu alarak işte Safranbolu dediğimiz günü de, diyeceğimiz günü de heyecanla bekliyorum. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ee, başkanımız tabii iki döneme yakın e, belediye başkanlığı yaptı. Aynı zamanda çok büyük tecrübeleri var belediye başkanlığı ile ilgili. Bu tecrübelerini yeni aday arkadaşımızı da katkılarını sunacağından eminiz.
İnşallah.
Bu vesileyle de e, önümüzdeki e, çarşamba günü on altısında e, belediye başkan adayımız partimizi bir ziyarette bulunacak. E, il başkanımız ve vekillerimizle beraber tüm Safranbolu halkını da parti ziyaretinde on altı e, Ocak iki bin on dokuz saat on altı otuzda e, herkesi partimize bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Tabii şunu da şey yapmak, göz etmek lazım. Ee, ben yoksam bu şehir mahvolur kelimesi bize yakışan bir kelime değil. Ee, mezarlıklar ben yoksam bu şehir mahvolur diyenlerle dolu ama maalesef bu şehir her zaman için ayakta.
Aynen.
Burada önemli olan biz varsak e, bu şehir daha güzel olacak diyebilmek. Biz de inşallah bu otuz bir Mart'ta bunu hep beraber göstereceğiz. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
İnşallah başkanım. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.